Sevgili çocuklar, herkese merhaba. Bugün sizlerle alan hesaplamaları bir testinin soru çözümleriyle birlikteyiz. Dikdörtgen alanının kısa kenar uzun kenar çarpımı olduğunu vermiş. Marangoz Kazım Usta PVC katlatmak için farklı firmalardan fiyat almış. Dikkat edin, kirli beyaz diyor bir dikdörtgen var burada. 3 ile 6'yı çarparsak çocuklar 18 metrekare olacaktır. 5 kere 2 10 metrekare olacaktır. 2 kere 3 6 metrekare olacaktır. Şimdi A firmasında kirli beyaz olursa çocuklar 10 çarpı 18 eşittir 180 olur. Eğer açık meşe olursa 8 çarpı 10 eşittir 80 olacaktır. Ceviz olursa da 5 kere 6 30 TL olacaktır. Devam edelim. 12 çarpı 18 180 olur. 36 daha 216 olur. 9 ile 10'u çarpacağız. 90 olur. 6 ile 6'yı çarpacağız. 36 olur. Devam ediyoruz. 10 ile 18'i çarparsak 180 olur. Devam ediyoruz. 10 ile çarparsak 90 olur. Devam ediyoruz. 6 ile çarparsak 42 olur. 16 ile 18'i çarpmamız lazım. Burada da 8 ile 10'u çarpmamız lazım. 80. Burada da 8 ile 6'yı çarpmamız lazım. 48. 18 ile 16'yı çarparsak şurada 6 kere 8 48. Elde var 4. 6 kere 1 6, 4 elde 10 olacaktır. 1 kere 8, 1 kere 1. 8, 8, 2, 288 olacaktır. Şimdi hangi firmadan PVC aldığında ödeyeceği fiyat en az olacaktır? Yani şuradaki verilen 3 tane fiyatın en düşük olduğunu arıyorum. 180, 260, 290, 216, 90 daha 306, 336, 342 olacaktır. 180, 270, 42 daha, 270, 42 daha, 312 yapacaktır. 288, 80 daha 368 olur. 48'leri toplarsak 408, 416 olacaktır. Ben en azı arıyorum çocuklar. En aza baktığım zaman cevabın 290 TL'nin en az olduğunu, yani firmanın A olduğunu, A firması olduğunu, şıklarda da D şıkkında yer aldığını göreceğim. Uzunluğu 48'miş. O zaman ben 48'i 4'e bölersem bu karenin bir kenar uzunluğunun 12 cm olduğunu bulurum. Küçük karelerle kaplanacakmış. Yani ne demek? Şöyle Ama bu her tarafına olacakmış. Yani buraya da olacak, buraya da olacak, buraya da olacak. 6 tane kare demek. O zaman 12'yi ben hemen 6'ya bölerim. Şuradaki eklenecek karelerin bir kenarının 2 santimetre olduğunu bulurum. Bir tane karenin alanı dediği zaman da küçük karenin 2 çarpı 2 demektir. 4 santimetre kare olur. Bir tanesi 4 santimetre kare ise o zaman 6 tane bir kenarına yerleştirilecekse 4 çarpı 6 bir kenarına 24 santimetre kare eklenmiş olur. Bütün kenarlarına dediği için 96 santimetre kare, bu da çevreye eklenecek karelerin alanları toplamıdır. Şıklara baktığım zaman da cevabın C olduğunu görüyorum. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Şöyle bir kağıt var. Kağıt katlanıyor, böyle oluyor ama orijinalde aslında bu. Aslında orijinali bu. Sonra şuradan kesiliyor. Katlanımda buradan kesiliyorsa aslında kesilen kısım, yani çıkarılan kısmın tamamı şurası olmalı. O zaman burası bir karedir. En baştaki alan 30 çarpı 30'dan büyük karenin alanı 900 olacaktır. Buradaki küçük karenin alanı da 5 çarpı 5'ten 25 santimetre kare olacaktır. Bizden neyi istiyor? Kalan parçanın diyor. Kalan parçanın dediği için 900'den 25 çıkarırım. 875 santimetre kare olacaktır. Cevap Denizli'dir. Evet, dördüncü soruyla devam ediyorum. Cengiz öğretmen öğrencilerine yaklaşık 14 birim karelik, yaklaşık 14 birim karelik alan boyalarını sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 2, 5, 8, 10. 2, 6, 8. Dikkat edin çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5. Şu 2 yarım 6, şu 2 yarım 7 oldu. 3, 4, burası 5, 9, 10, 11, 12. Şu 2 yarımı da toplarsak 13 olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şu 2 yarım 1, 13. Şu 2 yarım 1 topladık 14 oldu. O zaman cevabımız Özge olacak. Aşağıdaki yüzeylerden hangisinin alanını metrekare cinsinden tahmin etmek daha uygun? Bilgisayar ekranı daha küçük bir alandır. Metrekare biraz büyük kalabilir. Sıranın yüzeyi yine santimetrelerle ifade etmek daha mantıklı gibi sanki. Bursa'nın yüz ölçümü bu kilometre kare. Sınıfın alanı, evet sınıfın alanı çocuklar en uygun metrekare cinsi olacaktır. Evet, 6. soruyla devam ediyoruz. Aşağıda bir kenarın uzunluğu 2 santimetre, yani şurası 2 santimetre karenin.
Eş kare üzerinde ve şeklin alanı kaç santimetre karedir? Dikkat edin çocuklar. Bu tip soruları çözerken birkaç şekilde çözebiliriz. Yani içindeki kare tam kareleri sayarız, yarımları ekleyebiliriz. Ama ben her zaman yarım şekilleri bir kareye tamamlayarak dörtgen oluşturarak yöntemi benimseyenlerdenim. Dikkat edin. Mesela burada 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Yani buranın tamamı 16. Tamamı 16 ama burası bunun yarısı olduğu için 8 olacaktır. Yani 8 birim kare. Şimdi geldik buraya. Dikkat edin. Bakın şurada hemen dikkatinizi bir şey çekti mi? Burada 2, burası 8. Dikkat edin. Bakın burası da 2'ye 4. Yani bu ikisinin tamamı bir tane şekil yapacaktır. Yani burası da 8 birim kare olacaktır. Burada da bir tane yarım var. Bu yarımın tamamı 8'di. O zaman burası 4 birim kare olacaktır. Dikkat edin. Bakın şurada bir tane büyük karem var. Gördünüz mü? Burası 16'dır. O zaman burası 8 olacaktır. Dikkat edin. Şurada yine bir tane 4 birim karem var. Çünkü 2'ye 4 8'dir ama bunun yarısı olduğu için. Bir de şurada çocuklar 1'in yarısı var. Dikkat edin. 1 yani 1 bölü 2 yani 0 tam 10'da 5. Burada da bu olacaktır. Şimdi toplayalım bunları. 8, 16, 20, 28, 32, 32,5 birim kare yapacaktır. Şimdi bir tane karenin alanı, bir tane karenin alanı 2 kere 2 4 santimetre kare olduğu için benim elimde 32,5 vardı. 32,5 ile 4'ü çarparsam 4 kere 5 20. 4 kere 2 8 10. 4 kere 3 12. Bir de elde 13 olacaktır. Virgül koyduğum zaman şuraya 130 birim kare olacaktır. Yani cevap Bursa olur. Veya 32,5, 32,5, 32,5, 32,5'u topladığımızda da çocuklar yine 130 tam onda 0 yani 130 olacaktır. Eş birim kareler üzerine çizilmiş şekil verilmiş çocuklar. En yakın tahmini, bakın tahmin diyor, tahmin edeceğiz şimdi. İçindeki tam kareleri sayarız ilk önce. Şuradan başlayabilirim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23. Şurası 25 oldu. Dikkat edin. Şurayla şurayı topladığımda iki tane yaparsa 27 olur. Şunları toplarsam 28 olur. Bunları toplarsam 29 olur, 30 olur. Şurada parçalar var. 30'dan büyük bir şey olması lazım. Kesinlikle 30'dan büyük olacak. Şıklara bakıyorum. Saniye 30 ama 30'dan büyük bir şey olması lazım. O zaman cevabım benim Turgut olacaktır. Cevap.
Evet, tahtalar var, aynalar var. En içeriden başlayalım. Ayna 12'ymiş. Aynanın alanı 12 çarpı 12, 144 olacaktır. Burası 225 olur. Burası 324 olur. Burası da 400 olur. Şimdi ayna 144. Bir kere şurada 144 görünüyor. Dikkat edin, şurada bir kırmızı tahta kısmı var. Tahta kısmı var. 225'ten 144'ü çıkarırsam 1, 8, şurası 81 olacaktır. 324'ten bunun alanını çıkarırsam, 225'in alanını çıkarırsam da 325 o 100 olur. Burası 99 olur. O zaman şurası da 99 olmalı. Tamamı 400'dü. 400'den de 324'ü çıkardığımda burası da 76 olacaktır. Sevinç yaptığı duvar süsünü duvara astıktan sonra, evet, tahtanın ve aynanın gözüken alanları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bir de duvar var burada. 32 çarpı 60 bir de duvarımız var. 60 çarpı 32 dediğimiz zaman 3 kere 6 18, 1920 santimetre yapacaktır. 1920 santimetre kare yapacaktır. Şimdi duvar 1920 ama duvarın içinde dikkat ederseniz 400'lük bir kırmızı var. Onu çıkardığım zaman geriye kalan, yani şuradaki kısımdan bahsediyorum, 1520 olacaktır. Bir kere duvar 1520 olmalı. Ya B ya C olacak. Tahta olan kısım şimdi kırmızı 76, 81 içerideki kırmızı. O zaman 76 ile 81'i topladığım zaman 157 yapacaktır. Burada 400 var. Burada 157 var. Bu da gitti. Cevap Bursa olacaktır. Evet, 7 mağazası olan bir alışveriş merkezi verilmiş. Dikkat edin, burası 9 metre. Dikkat edin, bunlar yok. Bakın şu bölümler yok. Burası 15, 15 artı olacak. Alanı verilmiş 171. Yani 9 ile hangi sayıyı çarparsam 171 olur. Bunu bulmak için çocuklar 171'i 9'a bölerim. 171'i 9'a bölersem 17'de 9 bir kere vardır. 8 kalır. 81'de de 9 kere olduğundan 19 olacaktır. Yani şu uzunluk 19 metredir. 5, 10, 15, geriye 4 kalır. O zaman şuradaki boşluklar 2 metre olacaktır. Dikkat edin koridoru.
2 metreye 9 metre olacaktır. Bir koridorun alanı dediğine göre 9 ile 2'yi çarparsam 18 metre kare olur. Yani cevap Adana. Aşağıdaki şekillerin hangisi alanı diğerlerinden büyüktür? 4 kere 4 16 metrekaredir. 5 kere 3 15 metrekaredir. 2 kere 9 18 metrekaredir. 4 kere 5 20 metrekaredir. Hangisi diğerlerinden farklıdır ya da büyüktür diyor. Cevap Denizli'dir. Alan hesaplamaları 2 testinde görüşmek üzere çocuklar.